Evet arkadaşlar, Hide and Seek'in üçüncü bölümünü çekeceğim. Ee, pardon ikinci bölümünü. Yani bilmek istiyorum öyle. Hadi yükle. Oğlum Hide and Seek oynayacağım. Hadi, hadi, hadi. Tamam arkadaşlar, merak ediyorsunuz niye burada başladım diye. Arkadaşlar, ben bütün oyunları buradan oynuyorum. Bakın abi başladı şu an, başladı başladı başladı. Bakın şimdi bekleyelim. Bu arada videoyu detaylı izleyin. Şimdi şimdi şimdi. Evet arkadaşlar, direkt bakın ne olduğunuzu gördüm. Ne, ne olduğumu gördünüz. Başladı abi. Benim gibi çalık seçen kaç kişi var? Abi bayağı iyi oldum. Bayağı iyi oldum. Bakın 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 bakın. Direkt biri öldü. Hiçbir sıkıntı yok ama arkadaşlar. Bozuntuya vermeyin. Şimdi bu sefer üçüncü şahıs önden oynayalım. Bir de öyle bakalım. Tamam abi. Oo bakın abi. Beni görüyorsunuz mu? Bu arada bakın. Abi bayağı iyi bu arada. Bu arada arkadaşlar, benim artık adım Mor Gücü. <laughs> Aslında Mor Gücü arkadaşlar da oyun Mor Gücü diye anladı. O yüzden böyleyim. Yani merak etmeyin. Adımı yorumlara yazın yeni isterseniz, başka bir ad da kullanabilirim artık. Hı? Yani mor gücü, mor gücü benimle şeydi diye ya. Bu arada iki dakikaya gelince elimize bir tane kılıç geliyor.
Bakın bakın bakın. Size demiştim. Şimdi kılıcı kılıcı bırakırsanız sizi bakın arkadaşlar. Hiç kimse şu an yok. Bu ne lan? Hmm. Hmm. İşte abi diyorum size göremiyorlar. Bakın. Geç abi yanından. Gel sen de geç gel gel. Hiç utanma. Utanma. Geç sen de. Bir daha da beni bulma ya. <laughs> Hmm. Bu arada bu videoyu izliyorsanız annem şu an evde değildir. Pardon, evdedir. Arkadaşlar az önce Oo! Tamam ya. Keşke kazansaydım. Tam diğer turda yemin ediyorum kazanırım. Bu arada az önceki hareketim yüzümdendi. O zaten. Bu arada çalılara da bakalım. Yani görebileceğiniz her şeye bakın. Hmm.
Neyse diğer turu kazanacağız artık. Aa, kazananlar şu tipsizler. Neyse. Kazananlar o tipsizler diye bizim şey yapacak halimiz yok. Ama ben kesinlikle çok yakışıklı. <laughs> Bu arada hiç yakışıklı değilim. Ama en ortadaki adam güzel değil ya. Yok abicim istemem bak. E, keşfediyoruz. Ha, başladık. Bakın. Bunda crafting table oluyorsunuz. Çünkü benim bildiğim iyi bir yer var. Hadi. Lan. Dışarıdan nasıl gözüküyor onu merak ettim. Oğlum o ses neydi ya? Oo tamam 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 abi. Onun için üzüldüm lan. Ben kazanacağıma inanıyorum arkadaşlar. Gerçekten. Abi bakın geçiyorlar. Ama bilmiyorlar ki ben crafting. Ya! Durun arkadaşlar. Tamam abi.
Oğlum bir tane kişi kaldı zaten. Onu da bulursunuz. Son bir kişiyi bulun hadi. Hadi lan bu sefer. Abi ya nasıl? <coughs> Bu içeride mi? İçlerinden birisi. Hadi tutsun. Hadi be. Tamam, diğer tur kazanacağımdan eminim. Ne oldu lan? Geçen tur kazanmıştım. Tek yaptığım şey bu ya. Bu muhafazakarsın. Oğlum bu ne lan? Aa. Uy. It's raining tacos. One in the sky. Tacos. Oğlum son kalan kişi kim ki?
Ben.
Al işte kaybettik. Au! <laughs> Lan yeter oğlum, bir hava atacağım birine. Birine hava atacağım oğlum.
Bak ya. Mustafa sen de yapma. <coughs> Ya yapma. Yapma oğlum. Hadi lan iddia yapıyorum. Bu sefer yine ben kazanacağım. Çok önemli bir konuşma için buradayım. Tamam. Direkt bari direkt bu zaten. Bak level. Ee, oğlum o neydi lan? Tövbe tövbe. El Camino doksan. Bir. Tam tam tam. Bu bayağı kolay olacak. Hayır, hiç kolay olmayacak. Ne ara birini öldürdünüz? Abi yapsam mı? Tamam abi. Tamam tam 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 tam. Hiç umurlarında olmam. Tamam bak burası neden böyle? Burayı neden seçtim biliyor musunuz? İnsanlar hani böyle hepsinde böyle ya bu. Beni hiç göremezler. Beni hiç göremeyecekler. Çünkü oğlum bakma, bak, bakmayacaklar. Akıl edemeyecekler. Akıl edemeyecekler. Hu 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 hu. Akıl edemezler çünkü beyinleri yok. Ee, şöyle koyalım.
Bu arada söylemekten nefret ediyorum ama abone olup like atın. Tamam mı? Tamam attınız. Bakın size olduğumuz yerden nereye geldiğimi göstereyim mi? Bakın. Bak abi demiştim, bak dedim size, dedim dedim abi bak. Görüyor musunuz mu? Kesin yakalayacak ya. Adam A F K ama. Lan. Allah'ım A F K lütfen kazanmam gerek. Hava atacağım. Tam gitti zaten o. Allah'ım lütfen ya. Bu arada bulmalarına imkan yok. Çünkü çok iyi saklandım. Ben tuvalete gidip geliyorum. Mustafa elleme tableti.
Videoda mısın?
Evet. Tamam, hiçbir şey olmamış. Çok az. Abi gerçekten ama hiç şüphesiz saklandım. Bayağı iyi. üç, dört, beş, altı. Su sesi. Bekliyorum. Hadi. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bye bye. Pıt tut tut tut. Tut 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 tut. Görmem lazım kendimi. La ben neredeyim? Lan! Aa! Lan! Bir de bye bye.